Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem güzel hem şık hem gösterişli altı sırada kendini tekrar eden harika güzel bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz sevgili hanımlar Google Trend, YouTube Trend modellerinden yine enfes güzellikte bir model. Diyorum ki bu modeli kaçırmayın. Evet sevgili hanımlar, şöyle Alize Happy Baby'nin orta incelikte bir ipini kullanacağız. Bebe yünü sevgili hanımlar. İpimiz gerçekten çok şık. Bebe, bebek battaniyelerinde, hırkalarında, yeleklerinde, yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanılan güzel bir bebe yünü sevgili hanımlar. Alize Happy Baby. Evet şöyle bu ipimi orta incelikte bir ip olduğu için, bakın şöyle orta incelikte bir ip olduğu için hem tığ işlerinde hem şiş işlerinde kullanabilirsiniz. Şişle ben şöyle üç milim şişlerimle yapacağım arkadaşlar. Tabii ki sizler elinizin, elinizdeki bulunan iplerinize göre şiş kalınlığınızı ayarlayın. Evet hemen modelime geçiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Orta incelikte bir ip şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada sevgili hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok sevinirim. Kanalıma verdiğiniz ilgi ve alakanıza çok ama çok teşekkür ederim. Evet şöyle şişlerimin ikisini yan yana aldım arkadaşlar. İki tane şişle rahat örebilmek için, başlayabilmek için başlıyorum. iki ve ikinin katlarından oluşan ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım iki ve ikinin katlarında yapacağız. Sizler yelek, hırka yapacaksanız sevgili hanımlar kenar patlarınızı ayarlayın. Daha sonra modelinize, deseninize geçin hanımlar. Ben sizlere şöyle modeli anlatacak kadar ilmekler atacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmekler atın hanımlar. Evet şöyle ben az ilmek atacağım. Desenimi sizlere e, videoyu uzatmadan rahat bir şekilde anlatabilmek için. iki, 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 tek kaldı bakın. iki ve ikinin katlarından yapıyorduk. Şimdi iki oldu. Toplamında iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmekle desenimi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçiyorum. Şöyle birkaç sıra arkadaşlar e, lastik yapacağım ben. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Ben şöyle modelimin üzerinde güzel dursun diye bir düz bir ters. Kenar ilmeğimden sonra bir düz bir ters, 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 bir düz bir ters ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi bu şekilde sevgili hanımlar ilmeklerimizi atalım. Bir ters, bir düz bir ters olarak arkasında ve önünde yapalım. Biraz e, lastik yapalım. Sonra desenimizin hemen kurulumuna geçelim.
Evet, kenar ilmeğimi aldım. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet, şimdi ben birkaç sıra yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir lastiğimi yaptım arkadaşlar. Siz sevdiğiniz, dilediğiniz tüm lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Şimdi modelin birinci sırasındayım arkadaşlar. İlmeklerimiz iki ve ikinin katları. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki ilmeğimin bir ve iki. İkinci ilmeğimin önünden boşluktan şuradan bir ilmek aldım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar iki ilmeğimin, bakın birinci değil ikinci ilmeğin önündeki boşluktan girdim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimin önünden boşluktan girdim. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İkinci ilmeğimin önünden boşluktan girdim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Modelin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz. Bakın ikinci ilmeğin önünden girdim, bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine son kez yapıyorum. Birinci değil ikinci ilmeğimin önünden bakın boşluktan giriyorum. Bir ilmek alıyorum, bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerim bakın üçlü gruplar halinde. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bu ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. İki ilmekten üç ilmek yaptık. Her ilmeğimiz üçerli gruplar halinde arkadaşlar. Evet, şöyle ters olarak örüyoruz modelin ikinci sırasında. Evet, bu arada arkadaşlar yazılardan e, videolar, videoyu izleyemiyoruz, göremiyoruz diyen arkadaşlarımız var. Videonun hemen köşesinde arkadaşlar C C var. Oraya tıkladığınız zaman alt yazıları kaldır dediğiniz zaman yazıları görmezsiniz. Yazılar kalkar. Bunu söylemek istedim. Evet, modelimin ikinci sırasını da arka yüzde yaptım. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim. Modelimiz altı sırada kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada yine tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimizin üçüncü sırası tüm ilmekler düz.
Kalın iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Orta kalınlıkta iplerle de yapabilirsiniz bu modelimizi. Ben bu Alize Happy Baby ipinde çok beğendim bu modeli arkadaşlar. Onun için sizlere Alize Happy Baby ipiyle anlatıyorum. Tabii ki sizler elinizde hangi ipleriniz varsa yapabilirsiniz. Naylon ipler tercih etmeyin. Ve özellikle çocuklar için e, yün iplerle yapabilirsiniz. Evet, modelin üçüncü sırasında bakın düz olarak ördüm. Modelimizin arka sırasındayız ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada sevgili hanımlar bakın. Bizler iki ilmekten üç ilmek yapmıştık. Şimdi ilmek sayımızı eski sayısına geri getireceğiz. bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önünden girdim, bir ilmek alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu üç ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak topluyorum. Ve iki ilmek bakın. İlmek sayımız eski sayısına geri döndü. Şimdi bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önündeki boşluktan giriyorum. Buradaki üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Evet, bu şekilde bakın. bir, iki, üç. Hemen üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek alıyorum. üç ilmeğimin üçünü birlikte topluyorum. bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez dolamıyoruz. üç ilmeği birlikte topluyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek alıyoruz. üç ilmeği birlikte topluyoruz. bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önünden bir ilmek alıyoruz. üç ilmeğimizi birlikte düz olarak topluyoruz. Biraz sıkı örmüşüm arkadaşlar. Son kez yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek aldım. üç ilmeğimi birlikte topladım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin dördüncü sırasını bu şekilde yaptım. Modelin dördüncü sırasında arttırmış olduğumuz ilmekleri sevgili hanımlar eski sayısına geri getirmiş olduk. Şimdi modelin beşinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Burada tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin beşinci sırasında tüm ilmekler düz. Hem güzel hem şık hem de harika. Yeleklerde, kazaklarda, bluzlarda hanımlar. Çok çok güzel bir model. Bebek takımlarında on numara on yıldız bir model.
Çeyizlik yeleklerde, şallarda, şal yaptığınız zaman sevgili hanımlar lastik yapmadan başlayın. Harika olur. Dilerseniz haraşo lastikle başlay- başlayabilirsiniz şal modellerinde. Evet, modelimin beşinci sırasında bakın bu şekilde yaptım arkadaşlar. Modelin altıncı ve son sırası, final sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın tüm sıramı ters olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu kadar kolay bakın. Örgü bilmeyen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgü modeli. Hem şık hem gösterişli harika bir model. Evet, modelimizin altıncı sırasında tamamladık. Şöyle ben sizlere bakın bir model anlatmış oldum arkadaşlar. Gerçekten hem görüntüsüyle hem görselliğiyle bunun ilerlemiş halinde göstereceğim size. Çok güzel bir model. Şimdi modelimiz daha anlaşılır olsun diye ikinci bir kez daha kuralım arkadaşlar. Şimdi modelimin kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra bir, iki. İkinci ilmeğimin önünden bir ilmek aldım ve uzattım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine ikinci ilmeğimin önünden bir ilmek alıyorum boşluktan. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimin önünden boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimin önünden boşluktan bir ilmek alıp bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimin önünden bir ilmek alıyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimin önünden aldım, uzattım, bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Son kez yapıyoruz. Üç ilmeğimiz kaldı bakın. İkinci ilmeğin hemen önünden boşluktan ilmeğimi aldım. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de ön yüzdeyim, düz olarak ördüm. Evet, modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerim bakın üçerli gruplar halinde bir ilmek artışımız oldu her ilm iki ilmekte. Şimdi burada tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Modelin ikinci sırasında tüm ilmeklerim ters. Evet sevgili hanımlar, Google Trend, YouTube Trend modellerinden yine yeni güzel bir örgü modeli. İnşallah beğeneceğinizi düşündüğüm harika güzel bir model. Evet, bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak örelim.
Evet, modelimin ikinci sırasını bu şekilde ördüm. Şimdi ön yüzdeyim, bakın. Modelimin üçüncü sırasındayım arkadaşlar. Modelimin üçüncü sırasında da ne yapıyorum? Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bak, kenar ilmeğinden sonra alıyorum örmeden. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Görselliğiyle şöyle gösterişli bir model arkadaşlar. Beyazla yapın, başka renklerle yapın. Hem kız hem erkek çocuğuna yakışacak harika bir model. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Yurt dışında bir kanalda gördüm arkadaşlar. Çok güzel bir modeldi ve sizle paylaşmak istedim. Evet, modelin dördüncü sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Evet, burada da kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizde artış vardı. Şimdi ilmek sayımızı eski sayısına geri getireceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğin önündeki boşluktan girdim. Bir ilmek aldım. Daha sonra buradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte topladım. Yine bir, iki, üç. Bakın üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek aldım. Hemen burada üç ilmeğimin üçünü birlikte topladım. Üçüncü ilmeğimin önünden boşluktan bir ilmek alıyorum. üç ilmeğimi birlikte toplayarak ilmek sayımızı eski sayısına geri getiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle üçüncü ilmeğin önünden daha sonra üç ilmeği birlikte topluyoruz. Üçüncü ilmeğin önünden boşluktan daha sonra üç ilmeğin üçünü birlikte topluyoruz. Üçüncü ilmeğin önündeki boşluktan bakın. Daha sonra üç ilmeğin üçünü bir topluyoruz. Son kez bir, iki, üç bakın. Üçüncü ilmeğin önünden boşluktan bir ilmek aldım. Hemen şöyle üç ilmeğimi bir kez topladım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bu şekilde yaptık. Bakın. Modelimizin ön yüzündeyiz ve beşinci sırasındayız arkadaşlar. Burada da tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelin beşinci sırasında. Evet, bu kadar kolay hanımlar. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu arada sevgili hanımlar, beni her nereden izliyorsanız yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. E, yurt dışından çok takipçim var. Buradan hep herkese çok selamlar gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Beni Türkiye'mden izleyenlere de kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelin beşinci sırasını tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Evet, şimdi modelin altıncı ve son sırası, final sırasındayız arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, az ilmekle ben sizlere modelimi anlattım. Sizler yapacak olduğunuz örgülere göre ilmeklerinizi atın arkadaşlar. Evet, şöyle iki model üzerinden ben desenimi bakın sizlere anlattım. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir model gördüğünüz gibi. Ben çok beğenerek yaptım ve sizlere anlattım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hemen desenimizin arkadan görünümü de bakın bu şekilde. Evet, şöyle altı sırada bir kendini tekrar eden güzel bir örgü modeli. Şimdi modelimizin ilerlemiş halini göstereyim arkadaşlar size. Evet, şöyle bakın hanımlar, modelimiz çok çok güzel bir model demiştim. Harika bir model şöyle. Kalın iplerle de yapılınca çok güzel olur. İnce iplerle de yapılınca böyle güzel olur arkadaşlar. Bakın şöyle bir ters bir düz lastik uyguladım. Evet, tekstil lastik, lastiği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz lastik modellerinizi, sevdiğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Bakın desenim bu şekilde. Modelimizi yakadan başlamalı yeleklerde, hırkalarda da kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Yakadan başlarsanız bu şekilde, mesela hırka yaptığınız zaman bir kolu şu şekilde duracak. Evet, bakın ne kadar güzel. Hani bir kol yaptığınızda bu şekilde duracak. Harika bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir arkadaşlar modelimin deseni. Arkası da hemen ayrı bir güzel bakın. Arkası da deseni ayrı bir güzel. Altı sırada bir kendini tekrar eden bu güzel modelimi inşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşırsanız mutlu olurum. Eğer yapma imkanınız yoksa kaydedebilir, daha sonra da yapabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiniz, hoşunuza gitti arkadaşlar. Evet, şöyle hemen desenimizi biraz büyütelim. Yakından da görün arkadaşlar. Yerde duruşunu da görün. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın sevgili hanımlar. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.